Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda bir geometri sorusunun çözümünü yapacağız. Sorumuz şöyle: bir ABC dik üçgeni verilmiş. Bu dik üçgenin içerisine şöyle bir O merkezli yarım daire yerleştirilmiş ve dik üçgenimizin dik kenarlarından birine şuradaki T noktasında teğet. Aynı zamanda AD ile DO uzunlukları birbirine eşit olarak verilmiş ve şuradaki ACB açısı da 26 derece. Şimdi burada sorulan soru, bakın şuradaki ABD açısı soru işaretiyle belirtilen şu sarıya boyalı açının ne olduğu soruluyor. Evet, sorunun çözümüne geçmeden önce videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorumun çözümüne geçeceğim. Öncelikle bakın şu O ile T noktasını birleştiriyorum. Burası teğet noktası olduğu için şurası dik olacaktır. Ve aynı zamanda bu da OT uzunluğu da OE uzunluğuna eşittir. Çünkü yarıçap dairemizin yarıçapını gösteriyor. Burada yeşile boyalı bir dik üçgen oluştu. Şurası 26 derece olduğu için 90'a tamamlamak için şuradaki TOC açısı da 64 derece olarak çıkıyor. Şimdi bir sonraki aşamada şu D noktasıyla T, daha doğrusu şu D noktasından BC'ye bir dikme iniyoruz. Şu şekilde bir dikme iniyoruz ve BC'yi K noktasında kessin. Dikme olduğu için ne olacaktır? Şimdi bu OT ile DK ve aynı zamanda AB birbirine paralel olacaktır. Ve şuradaki sarıya boyalı şekilde AD ile DO birbirine eşit olduğu için bundan dolayı şu BK ile KT de birbirine eşit olacaktır. Yani DK bu yamuğu, sarıya boyalı yamuğu tam orta noktadan bölüyor kenarlarının, yani AO kenarıyla BT kenarını tam ortadan bölüyor. Dolayısıyla şuradaki 64 derecelik açı buraya yöndeş açı olarak taşınacaktır. Bir sonraki aşamada şu D ile T noktasını birleştiriyoruz. Bakın yeşile boyalı bir ikizkenar üçgen oluştu. Şurası 64 derece olduğu için buradaki eşit olan açılar 32 derece olacaktır. Çünkü bu iki açının toplamı 64 derece eşit olmak zorunda. Şimdi bu açıyı 32 bulduktan sonra bakın tamamı 64'tü. Dolayısıyla şurası 32 çıkıyor. Burası 32 olduğu için bakın bu yeşile boyalı olan üçgen de bir ikizkenar üçgen. Çünkü neden? Yükseklik DK Tabanı iki eşit parçaya bölmüş. İki eşit parçaya böldüğü için ikizkenar üçgendir. Burası 32 derece olduğu için burası da 32 derece çıkacaktır. Aynı zamanda şu kenarlarla yani BD ile DT birbirine eşit. Burası 32 olduğu için burası 58 derece. Burası 58 derece olduğu için ikizkenar üçgen olduğu için burası 58 derece çıkıyor. Tamamı 90 olduğu için bizden istenen açı, soru işaretiyle belirtilen açı 90 eksi 58'den 32 derece bulunmuş oluyor. Evet, sorumuzun cevabı 32 derece. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.